Merhaba arkadaşlar, diş hekimliği uzmanlık sınavı mikrobiyoloji branşı için hazırlamış olduğumuz deneme serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Şimdi sırasıyla altı sorumuzun detaylı analizini yapacağız. Buyurun ilk sorumuzla başlayalım. altmış üç yaşında bir erkek hasta metisiline dirençli Staph aureus kaynaklı enfektif endokardit nedeniyle hastaneye yatırılıyor. Başlangıçta vankomisin veriliyor. Fakat kliniğinde düzelme meydana gelmiyor. Bu nedenle tedaviye daptomisin ilave ediliyor. Hangisi daptomisin etki mekanizmasını en iyi açıklar şeklinde sorulmuş. Şimdi hatırlayalım önceki paylaşımlarımızdan arkadaşlar. Şayet bir stafilokok, bu Staph aureus olmak zorunda değil. Koagülaz negatif stafilokoklarda da bazen karşımıza gelebiliyor. Örnek Staph epidermidis gibi. Şayet M E C A, daha nadir olarak da M E C C genine sahipse bambaşka bir penisilin bağlayıcı protein üretir. İsmi P B P iki A, çıkmış sınav sorusu. Sonuç, biz buna metisilin dirençli stafilokok adını veriyoruz. Metisilin yerine oksasilin dirençli ya da nafsilin dirençli stafilokok şeklinde de bazen kaynaklarda ifade edilebilir. İşte bu durumda şu anlama geliyor bakın. Bakteri beşinci kuşak sefalosporin. Örnek seftobiprol, seftorolin gibi bunlar haricinde bütün beta-laktamlara dirençlidir şeklinde yorumlayacağız. Peki özellikle hastane kökenli soruda olduğu üzere metisilin dirençli stafilokok tedavisinde ilk seçenek nedir? Cevap vankomisin olacaktır. Vanko'da işe yaramamış. Mesela vankoya bir direnç söz konusu olabilir. Bunun üzerine tedaviye daptomisin ilave edilmiş. Arkadaşlar, zara etkili antimikrobiyeller temelde iki tane. Birincisi polimiksin, ikincisi daptomisin olmak üzere. Eğer soruda size zara etkili polipeptit yapıda diyorsa cevap polimiksin olacaktır. Eğer soruda size zara etkili lipopeptit yapıda derse cevap daptomisin olacak. Kabaca belirtmek gerekirse polimiksin sıkıntılı gram negatiflerin tedavisinde mesela çoklu ilaç direnci özelliği gösteren asinetobakter gibi kullanılabilir. Daptomisin ise sıkıntılı gram pozitiflerin tedavisinde tercih edilir. Örnek vanko dirençli enterokok ya da vanko dirençli stafilokok örnek verilebilir arkadaşlar.
O halde YEDUS mikrobiyoloji sınav sorusu bir kez daha, zara etkili lipopeptit yapıda olan hangisi? Cevap daptomisin. Daptomisin etki mekanizması nedir? Zara bağlanıp depolarizasyona neden olmaktadır arkadaşlar. Membranlar arası mesafede valinomisin benzeri etkiyle, yani potasyum dengesini bozmak suretiyle etkinlik gösterir. Kim? Daptomisin. Buraya yıldızlar arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakalım. otuz S üzerinden inisiyasyon kompleks oluşumunu engelleyen, yani elli S, otuz S ribozoma R N A bir araya gelmesini kabaca engelleyen, otuz S üzerinden bunu yapan aminoglikozittir. D N A giraz, yani topoizomeraz iki ve dört bakteride bulunuyordu. Topoizomeraz ikinin diğer adı D N A girazdır. Bunu inhibe eden ise siprofloksasin, levofloksasin, moksifloksasin gibi kinolon grubu antimikrobiyallerdir. Peptidoglikan sentezinde transpeptidasyonu, yani peptitler arası çapraz bağ oluşumunu engelleyen beta-laktamlardır. Beta-laktam deyince penisilinler, sefalosporinler, monobaktam, aztreonam ve karbapenemler akla gelecek. elli S'e bağlanıp translokasyonu engelleyen ise makrolit grubu antimikrobiyallerdir. İkinci sorumuza bakalım. Yine hem T U S hem D U S açısından çok çok sevilen bir yerdeyim. Bir araştırmacı alerjik yanıtta görevli sitokinleri inceliyor. Yani tip bir aşırı duyarlılık reaksiyonunda incelediği sitokinlerden birisi B lenfositleri immünglobulin E üretimi için uyarıyor. Hangisi bu sitokin olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar, immünglobulin E üretimini uyaran temelde iki sitokinden bahsediyoruz. İnterlökin dört ve interlökin on üç olmak üzere dört defalarca sorgulandı. on üçte YEDUS'ta geldi, D U S'ta da gelir arkadaşlar. Cevap interlökin on üç olacak. Hadi bir kez daha hatırlayalım. T helper iki kaynaklı üç önemli sitokin var. Tip bir aşırı duyarlılık reaksiyonunda karşımıza gelen interlökin dört, interlökin beş ve interlökin on üç olmak üzere. Temel özellikleri interlökin dört, birincisi tip bir aşırı duyarlılık reaksiyonu olay yerine erken dönem hakim olan hücreler bazofil mast hücreleri uyarır. İkincisi I G E tipi antikor üretimini sağlar. İnterlökin beş ise tip bir aşırı duyarlılık reaksiyon olay yerine geç dönem hakim olan hücreler dediğimiz eozinofillerin aktivasyonunu sağlar. İnterlökin on üç iki temel işleve sahip. Birincisi epitel hücrelerinden mukus üretimini sağlar. İkincisi de aynen interlökin dörttekine benzer şekilde immünglobulin E tipi antikor üretimini sağlar. O halde T helper iki kaynaklı salıverilen üç önemli sitokin interleukin dört, beş ve on üç olmak üzere interleukin dört bazofil mast hücreleri aktive eder, I G tipi antikor üretimini sağlar. İnterleukin beş eozinofilleri uyarır. İnterleukin on üç bir, mukus üretimi iki, I G tipi antikor üretimi olmak üzere. Diğer sitokinlere bakalım. İnterleukin iki özellikle T lenfosit kaynaklı salı verilip T hücre proliferasyonunu uyarır, otokrin ve parakrin etkiyle. İnterleukin on şu özelliğine dikkat, hücresel yanıtı süprese eder. Yani T helper bir hücreleri baskılar arkadaşlar. Birçok hücre tipi tarafından üretilebilir interleukin on. Mesela T regülatuar hücre ya da M iki tipi makrofaj örnek verilebilir. İnterferon gamma temelde T helper bir hücre kaynaklı salı verilip makrofaj aktivasyonunu sağlar. İnterleukin sekize yıldızlar örnek makrofajlar tarafından salı verilip nötrofil kemotaksisini uyarır. Arkadaşlar nötrofil kemotaksisini uyaran iki önemli sitokinden bahseder mikrobiyoloji kaynakları interleukin sekiz ve interleukin on yedi olmak üzere. Örnek interleukin sekiz makrofaj kaynaklı salı verilirken interleukin on yedi T helper on yedi hücre kaynaklı salı verilmekte. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. elli beş yaşında erkek hasta. Ateş, ishal, bilinç bulanıklığı, kuru öksürük şikayetleriyle başvuruyor. Akciğer grafisinde yamalı infiltratlar, laboratuvarında da hiponatremi tespit edilmiş. Yapılan gram boyamasında herhangi bir mikroorganizma gözükmüyor. Evet, vakadan sorumlu en olası mikroorganizma tespiti için en uygun boyama yöntemi hangisidir diye sorulmuş. İleri yaş hasta, elli beş yaş üzeri hasta, atipik pnömoni, anahtar kelimeleri veriyorum arkadaşlar size. İkincisi hiponatremi belirgin. Üçüncüsü ve belki de en önemli kriterlerinden bir tanesi kontamine su ile temas öyküsü. Mesela bakımı yapılmamış klima diyebilir, termal yüzme havuzu kullanım öyküsü diyebilir. Bu ve benzeri ifadelerle TUS'ta geldi, DUS'ta da gelir. O halde ileri yaş hastada atipik pnömoni, öncesinde kontamine suyla temas öyküsü, laboratuvarında hiponatremi diyorsa arkadaşlar lejyoner hastalığı yani Legionella pneumophila aklımıza gelmesi gerekiyor. Peki gram boyamada gösterilemiyor. Çok önemli bir özellik. Ya gram boyayı modifiye etmemiz lazım ama çok çok daha sınav açısından önemli bilgisi arkadaşlar. Hangi boya ile göstereceğim Legionella'yı? Bu soruyu bekleyin.
Cevap gümüşleme boyası olacaktır. Aman ha, sakın Gomori metenamin gümüşleme ile karıştırmayın. Çünkü G M S yani Gomori metenamin silver, Türkçesiyle de Gomori metenamin gümüşleme boyasıyla biz mantarları gösteriyoruz. Tamam. Mantarları temelde gösteriyoruz. Evet, aside dirençli boyama başta mikobakteriler olmak üzere, örneğin bakteri şayet hücre duvarında mikolik aside sahipse aside dirençli boyanabiliyor. Giemsa boya ile arkadaşlar hücre içileri gösterebiliriz. Bununla birlikte spiroketlerden özellikle Borrelia'nın Giemsa ile boyanabildiğine yıldızlarımızı atalım. Çini mürekkebi ile kapsüler etkenler, mesela kapsüllü maya, kapsüllü mantar, Cryptococcus neoformans'ı göstermekteyiz arkadaşlar. Önemli, değerli. Dördüncü soru. Bir yolcu gemisinde çok sayıda erişkin yolcuda, erişkin olduğunun altını üstünü çizelim. Ani başlayan kusma, sulu ishal, iki üç gün içerisinde bulgular kendiliğinden geriliyor. Yapılan rutin dışkı kültürleri negatif geliyor. Arkadaşlar biz rutin dışkı kültürlerinde mesela Salmonella Shigella araştırırız. Örnek bazı laboratuvarda Campylobacter de araştırılabiliyor, özellikle hastanelerde vesaire. Ama en başta Salmonella, Shigella, E. coli vesaire yani bakteriyel etkenler temelde araştırılır. Dolayısıyla bakteri negatif gibi kabaca düşünülebilir arkadaşlar. Tabii ki bütün bakterileri kapsamıyor ama önemli etkenleri Salmonella, Shigella, E. coli vesaire bunları en azından kapsamaktadır. En olası etken, özetle belirtmek gerekirse viral diyareler sulu diyare ile daha ziyade karşımıza gelir. Klinik seyrinde bulantı, kusma, sulu diyare ve erişkin hasta diyorsa buraya dikkat. Erişkinde en sık viral gastroenterit etkeni cevap norovirüs olacak. Eğer çocuk deseydi rotavirüs ülkemiz açısından en başta gelen etkendir. Diğer seçenekleri analiz edelim arkadaşlar. Enterotoksijenik E. coli yani E T E C. Turist diyaresi etkenidir. T'lerden yakalayalım. Seyahat öyküsü sonrası direkt sulu diyare ile karşımıza gelebilir arkadaşlar. E. coli rutin kültürlerde tespit edilebiliyor. Clostridium difficile arkadaşlar. Clostridium difficile'nin tipik vakası antibiyotik ya da P P I kullanım öyküsü sonrası ishal kolit ya da pseudomembranöz enterokolit vakasıyla karşımıza gelir. Adenovirüs yine viral gastroenterit etkenleri içerisinde bulunur. Fakat en olası dediği için cevap norovirüs olacak. Adenovirüs öncesinde özellikle arkadaşlar Yüzme öyküsü sonrası diyelim ki faringokonjonktival ateş vakası vesaire ifadesi geçtiyse dört dörtlük hemen adenovirüs aklımıza gelecek. Öncesinde yüzme öyküsü, sonrasında faranjit, faringokonjonktival ateş ya da konjonktivit vesaire bir ifadesi de son derece tipiktir. Aynı zamanda viral gastroenterit etkenleri içerisinde bulunur. Özetle güzel bir formülüm var arkadaşlar. Viral gastroenterit dediğimizde ben bunu şöyle formülize ediyorum. Tuvalette nara attıran virüsler. Tuvalette nara attıran virüsler. Ne? Norovirüs arkadaşlar. Norovirüs erişkin viral gastroenterit en sık etkeni. A. Adenovirüs, R. Rotavirüs, diğer A'da astrovirüs olmak üzere. Norovirüs, adenovirüs, rotavirüs ve astrovirüs. Bu saydığım dörtlü en başta bilmeni istediğim viral gastroenterit etkenleri içeriğinde bulunur. Beşinci sorumuza geçelim. otuz sekiz yaşında H I V pozitif erkek hastada baş ağrısı ateş şikayetiyle başvuruyor. Fizik muayenesinde ense sertliği tespit edilmiş arkadaşlar. Yapılan lomber ponksiyonunda çini mürekkebiyle yapılan boyamasında kapsüllü mayalar tespit ediliyor. Bakın şimdi Cryptococcus neoformans immünsüpresif konakta tipik vakası arkadaşlar menenjit kliniğiyle vakada gördüğünüz üzere karşımıza gelir. Yapılan lomber ponksiyonda yani B O S örneğinin incelemesinde de kapsüllü mayalar tespit edilir. Dört dörtlük vakasıdır Cryptococcus neoformans'ın. Bahsi geçen kapsülü ben aslında iki şekilde görebilirim. Boyamalardan bahsediyorum. Birincisi arkadaşlar çini mürekkebiyle gösterebiliriz. Fakat çini mürekkebi bir negatif boyama yöntemidir. Yani kapsül harici alanlar boyanır, kapsül boyanmaz. İkinci yöntem ise direkt kapsülü boyayan boyanın adıdır. TUS'ta geldi, DUS'ta da gelir. Müsikarmin boyadır. Tamam. Müsikarmin boya direkt kapsülü boyar. Çini mürekkebi ise kapsül harici alanı boyar. Yani negatif boyama yöntemidir. Peki tedavisi demiş bakın. Başlangıç tedavisinde nasıl başlayalım? Çok önemli. Amfoterisin B artı flusitozin. Tek bir kelimeyi değiştirip cevabı da değiştirebilirdi. Nasıl? Cryptococcus neoformans idame tedavisi deseydi cevap flukonazol olacak. Ama başlangıç tedavisi dediği için aradaki farka dikkat. Cevap amfoterisin B artı flusitozin olacak. İdame tedavi deseydi cevap flukonazol olacaktı.
Bu deneme sınavındaki son sorumuz arkadaşlar. on dört yaşında Mısır'dan gelen erkek çocuk son dönemde meydana gelen ağrısız hematüri ile başvuruyor. Tatlı su göletlerinde sıkça yüzdüğünü belirten hasta idrar mikroskopisinde uç kısmı dikenli yumurtalar tespit ediliyor. En olası enfeksiyon etkeni nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar trematotlar çeşitli ortak özellikleri var fakat bu grubun istisnası şistozomadır. Mesela bir, trematotlar hermafrodittir. Yani erkek dişi ayrımı söz konusu değildir. Çıkmış TUS sorusu potansiyel DUS sorusudur. Dikkat! Hangisinin erkeği var, dişisi var? Benzemez Gibson'a cevap şistozoma olacaktır. İki, trematotlar arkadaşlar, bunlar larva formların özel adıdır. Bütün trematotlar metaserkaryaların oral yoldan alınmasıyla bulaşır. Mesela Fasciola hepatica çıkmış TUS sorusu DUS'ta da gelir. Metaserkarya içeren su terelerinin yenmesiyle bulaşır. Benzemez kimse ona. S'lerden yakaladım. Yine çıkmış TUS sorusu arkadaşlar. Şistozoma sulardan serkaryaların cildi delmesiyle bulaşır. Ve üçüncü istisnası trematotlar operkulum adı verilen şöyle kapaklı yumurtaya sahiptir. Benzemez kimse ona. Hangi trematodun yumurtası kapaksız dikenlidir? Cevap şistozoma olacaktır. O halde bir erkeği var, dişisi var, hermafrodit değil. İki, sulardan serkaryaların cildi delmesiyle bulaşır. Yani metaserkaryaların oral yoldan alınmasıyla bulaşmaz. Üç, kapaksız dikenli yumurtalar içerir. Bu üç özelliği nedeniyle şistozoma trematotlar için istisna, müstesna grubun üyesidir arkadaşlar. Üç istisnaya lütfen dikkat. Peki en olası üç tane şistozoma var. Bunlardan daha ziyade hangi, bu üçünden hangisi mesane venlerini tutar? Diğer ikili ise daha ziyade mezenter venlerini tutuyor. Cevap şistozoma hematobium olacak. Yani sadece şistozoma yeterli değil. Hangi şistozoma temelde mesane venlerini tutar? Diğer ikiliden farklı olarak dolayısıyla idrarda kapaksız dikenli yumurtaları gözükür. Cevap şistozoma hematobium olacak. Yine eski tarihli TUS soruları içeriğinde yer alır. Buraya yıldızlar dikkat. Sahip olduğu dikenli yumurtaları sayesinde kliniğinde hematüri ile gelir. Mesela neyle başvurmuştu vakadaki hastamız? Ağrısız hematüri ile gelmişti. Aman dikkat arkadaşlar, hematüri burada anahtar kelimemiz olacak.
Yine bir diğer yurt içi yurt dışı sınav sorusu da şistozoma hematobium mesane karsinomuna örnek squamous hücreli karsinoma neden olmaktadır. Evet, ikinci deneme sınavımızın detaylı analizinin sonuna geldik. Umarım sizler için de verimli bir video olmuştur. Bir sonraki paylaşımımızda, videomuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın arkadaşlar.